Yanımızda patron var. İşletmenin sahibi, kendisini hiç tanımıyoruz.
Yalnız bizde peşin.
Şimdi bakalım nerelere gideceğiz.
Buradan başka yere yemeğe mi gideceğiz yani?
Evet. Yani şimdi burası çok güzel evet ama belki daha güzelini buluruz.
Ne? Neyin güzelini bulacaksın?
Şeker gibi derler ya, İspir fasulyesi. Tereyağlı pilavı da bence başarılı. Kemeraltı meşhurdur abi. Evleniyorsan Kemeraltı'na geleceksin, buradan zamazingolarını alacaksın. Kayınvalideni alırsın, müstakbel kayınvalideni. Burada bir alışverişler yapılır.
Bana yapılmadı.
Haksız mıyım? Kaynana, duy duy. Hiç böyle gezdirmedin. Şu an karşımdaki bakışları görseniz var ya böyle. Al bir yanak. Tipik. Ben normalde şerbetli tatlı sevmem ama bunu sevdim. Kaymaklı güzel. Gülü susuz seni aşksız bırakmam. Şiştim. Çok yedik. Okey Cimbom, let's go. Sokak lezzetleri 2. Gitmediniz, şuraya gitmediniz. Bunu niye yapmadınız? İzmir'de şu çok meşhur. Hepsini yapacağız. İzmirli uyandı. Saat 7.30-8. Ne yapacak kahvaltıya? Çorba. Peki nereye gideceğiz? Kainatın en iyi çorbalarının olduğu yere gidiyoruz. Patronun mekanına gidiyoruz. Hadi bakalım. Yanımızda patron var. İşletmenin sahibi, kendisini hiç tanımıyoruz. Patron şimdi
Yalnız bizde peşin. <laughs> Yani ücretler peşin ya.
biz öderiz ya. Bizim hangi sokak lezzetinde paramızın verilmediği görülmüş.
Bundan
Şimdi ben karışık çorba içiyorum. Paça, beyin, işkembe, karışık her şey var. Bak, bilerek mi yaptım bunları? Kaç senedir buradasınız beyefendi? İşletmeniz kaç senedir?
17 bitti.
17 senedir buradalar. Sabahları ezogelin, işkembe, paça, beyin, karışık çorbalar var. Öğlen de kaç çeşitti?
20'ye yakın zeytinyağlı et yemeği, pilavlar.
Ne oldu sen kendi işinle ilgili konuşunca bir ciddiyete geldin. Normalde...
Ayık da ondan.
<laughs> İşte buranın stili değil mi baba? Özlü yapıyorsunuz siz.
Terbiyeli.
Terbiyeli çorba yani.
Terbiyesiz bizde hiçbir şey yok. Her şey terbiyeli.
Evet, güzel esprilerle çorbamızı içiyoruz. Siz de güzel çorbalar içmek isterseniz sonra ya o mekan nerede bilmem ne demeyin. 3. Sanayi sitesinde Sedir Lokantası'na gelin gençler.
Esnaf lokantası.
Esnaf lokantası. Harbiden beyni bol koydun yalnız. Ben şeyim diye mi yoksa normalde de öyle oluyor mu?
Hayır. Hayır. Ya neyse ne yani, oğlum diye sana kıyak mı geçeceğiz? Bizde her şey standart.
Güzel. Ben her zaman bu çorbayı beğenmişimdir. Biraz da şey yapalım. Peki ne kadar şu bir şey, bir güzellik yaparsın bize artık. Orada İsmail abim devreye giriyor değil mi?
Tabii efendim. Tabii. Buyurun için. Türkiye'nin en ucuz çorbası.
Türkiye'nin en ucuz çorbası.
Karışık ve 130 lira. Kaç peni yapıyor?
Kaç? <laughs> Ya İngiltere'de buna var ya hiç
Diğeri ikram.
kruvasan vermezler. Gayet güzel. Gençler kahvaltımızı yaptık. Şimdi bakalım nerelere gideceğiz.
Buradan başka yere yemeğe mi gideceğiz yani?
Evet. Sokak lezzeti çünkü bu. Yani şimdi burası çok güzel evet ama belki daha güzelini buluruz.
Ne? Neyin güzelini bulacaksınız? Çorbanın güzelini bulacaksınız.
Aynen. Hayır çorba değil ya, başka yerlere gideceğiz. Ve Sedir'de kapanış Kemal Paşa tatlısıyla tahinli fındıklı kaymaklı. Ölüm. Çok iyi. Gerçekten Kemal Paşa'dan getiriyorlar. İçi peynirli Kemal Paşa tatlısı. Çok güzel. Gençler yeni günde sokak lezzetlerine devam. Gidiyoruz. Tespit Reis beni aldı. Vedat Milor'un anlata anlata bitiremediği, önünde tabela mabela olmayan, kağıda böyle isimler yazılarak sıra numarası tutulan meşhur dönerci Kenan'a gidiyoruz. Bakalım dönerini tadacağız sizin için. Herkes bekliyor. Saat 11.30'da dolmaya başladı. Bak şimdi bak. Deftere yazılıyor. Çok sıra yok ama yine de bir bekleyeceğiz. İsmimizi yazdırdık. Bakalım merak ettim. Porsiyon yiyeceğim. İlk defa heyecanlandım ha. Vallahi güzel bir şeye benziyor. Yanda mekan var. Onun biraz yanına da böyle yemek yani yenilebilir yerini yapmışlar. Esas döner orada. Orada sipariş veriyorsunuz. İsminizi yazdırıyorsunuz. Burada da sipariş geliyor, yiyorsunuz. Hadi bakalım.
Yalnız beklemeyiz diyorduk da yine bir 15-20 dakika oldu ha, değil mi? 20 dakika bekledik. Abi güzel gözüküyor. Başarılı. İsmimizi isim yazdırıyorsun Goy Goy diye yazdırdık. Goy Goy diye yazdırınca Goy Goy abi diye seslendi. Ama bir şey diyeceğim. Ben beğendim. Ekmek de ayrı, dürüm de ayrı. Çok güzel. Kenan'dan çıktık. Dönerci Kenan. Notum çok yüksek. Harbiden güzel bir yer. Biz porsiyon söyledik. Bir porsiyon 210 lira. Porsiyona göre biraz gramajı az gibi ama hiç önemli değil. Tadı gayet güzeldi. Bir de fiyatı da diğer hani buradaki dönercilere göre gayet makul. O yüzden normal karşıladık. Bunun dışında ikinci olay burada. Şimdi bazıları sevmiyor bunu. Neden? Birazcık yağlı, kuzu dana karışık. Nuri Bilge Ceylan abimizi analım. Kuzu kokar deyip sevmeyenler biraz rahatsız olabilir.
Bazıları bunu yemiyor. Bunun koktuğunu söylüyorlar.
Ama bence müthiş bir dönerdi. Şimdi çıkıyoruz. Fasulye tanesine gidiyoruz. Pilav, kuru fasulye ve kavurma yiyeceğiz. Arkadaş harbiden Toroslarmış burası. Çık çık, ben bu kadar yıllık İzmirliyim, ilk defa buralara geliyorum ha. Bakalım ama inşallah kardeşim burada bizim başımıza bir şey gelmez. Sana güvendik geldik. Kuru fasulye için Everest'e çıktık be. Gördüğüm en güzel fasulyelerden biri. Net çok güzel. Altı masa var. Küçücük bir yer. Bizim salondan küçük. Bir kavurma, bir fasulye, bir de pilav söyledik. Turşu ikram. Ama bak şimdi tadına bakacağım. Çok sıcak. Şeker gibi derler ya, İspir fasulyesi. Harbi güzel. Tereyağlı pilavı da bence başarılı. Çok iyi abi. Net çok iyi, ben çok beğendim. Ve fiyatlar da gayet uygun. Kavurmanın da tadına bakalım.
Gençler tamam mı? Ben çok iyiyim. Dönerciden çıkalı neredeyse yarım saat olmadı ve bitirdik. Yani arkadaşlar benim uzun zaman sonra yediğim en iyi kuru fasulye pilavdı diyebilirim. Bak beni anlayacaklar. Şimdi İstanbullular beni çok iyi anlayacak. İstiklal'de eskiden, eski İstiklal dönemi, Old Laik Days diyeyim. Orada abi Trabzon pilavcıları vardı böyle kavurma pilav, kuru fasulye, sarı pilav olurdu böyle Trabzon tereyağlı. Net o tadı aldım. Gençler mest olduk. İçeride çok çekemiyoruz. Çok küçük bir yer ya. Altı masalı zaten insanlar da sırada bekliyor ve yiyen kalkıyor hemen. Biz de hemen kalktık fazla bekletmeyelim diye. Çok güzeldi, çok beğendim. Mest oldum. Oksijen de fazla geldi. Çok yüksekteyiz. Bak bak manzarayı göster. Mutlaka buraya uğrayın. Toroslar'da Gültepe mevkiinde. Yazın abi. Mutlaka gelin buraya. Net. Net. Gençler, sokak lezzetlerinde yine efsane bir gün. İzmir'in klasiği Kemeraltı'na gidiyoruz ve arkada Trinity, ben ve Tespit Reisimiz Kemeraltı lezzetlerini gezeceğiz. İlk videoda laf söyleyenler, abi İzmir lezzeti yapmışsın, söğüşsüz olur mu? Kemeraltı'nda gezilebilecek nereleri var, neler yapabiliriz? Bütün goy goylar, fıtı fıtılar, her şey olacak. Tünele gireceğiz, karanlık olacak. Bitirmem lazım. Kemeraltı'nda görüşürüz. Çok değişmiş abi buralar. Bu tombul teyzemiz kim ya? Buralar değişmiş arkadaşlar. Evet gençler, Numan Pide'de sessiz bir ortamda ASMR ile başlıyoruz. Çıkıs, rahatladık. Kemeraltı merkez rahat olsun herkes. Numan Pide'deyiz. Pidelerimizi söyledik, sonra yapma dur sesim gelecek. Sonra da tatlımız gelecek. Dostlar burası 1984'ten beri hizmet veriyor ve özellik birazdan pideleri gösterince de anlayacaksınız. Pidelerin hamurunda çavdar ve kepek varmış ki ben de çok severim.
Hiç öyle bir huyum yok. Bakalım nasıl gelecek. Güzel ama otantik bir ortam. Eski İzmir fotoğrafları. Kemeraltı meşhurdur abi. Evleniyorsan Kemeraltı'na geleceksin. Buradan zamazingolarını alacaksın.
Niye evlenip
Evlenen herkes bir buraya gelir. Kayınvalideni alırsın, müstakbel kayınvalideni. Burada bir alışverişler yapılır.
Bana yapılmadı.
Haksız mı?
Bana
Abi yapılmamış. İşte kaynana duy duy. Hiç böyle gezdirmedin şeyleri.
hamama da gitmedik biz.
Gelin hamamı da olmadı ya.
Doğru. O da vardı.
Abi ya. Özlemişim ama biliyor musunuz bu ortamı? Kemeraltı'nı severim ben.
Ben de.
Güzel. Bakalım pidelerimiz geliyor şimdi.
Bye.
Gençler pideler geldi. Kepekli çavdarlı kuşkaş. Severiz kuşkaş.
Kıykaş. <laughs> Kıykaş bu da.
Kıykaş. Özür dilerim, kuşkaş değil.
Çok pardon.
Kıykaş. Kuşbaşı kaşar, mantar. Numan pide. Şimdi ben tada bakıyorum ama çok yemeyeceğim çünkü bir sürü şey yiyeceğiz bugün. Bak şimdi bak. Çok sıcak ha.
Çok
Çıkız. ASMR.
çok güzel.
Yalnız bak bence çavdarlı şey güzel.
Bence de.
Bu da güzel.
Bir kıtırlık veriyor sanki.
Kıtırlık veriyor. Bir de böyle soğanı falan güzel bence. Ben beğendim. Başarılı. Biri geldi. Kapıya bakalım. Bu gerçekten ahlaksızlık. Tahin, fındık, bal var, kaymak var.
Daha yani başka hiçbir şeye gerek yok <laughs> zaten.
Aynen.
Bunlar yeter.
Ve bu ceviz mi?
Ceviz değil mi?
Ceviz pardon, fındık değil ceviz.
Cevizmiş.
Cevizmiş arkadaşlar. Tahin, ceviz, bal ve kaymak.
Hadi yeter, yiyelim artık.
Aynen abi.
Ben elle giriyorum.
Gir abi. Gir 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 gir.
Hı.
Çok başarılı. Niye biliyor musun?
Tahinli çörekler vardı ya.
Hı.
Fırınlardan aldığımız. Onun daha güzeli.
Çünkü hamur çavdarlı olduğu için daha hafif.
Var ya.
Daha hafif olmuş. Çok tatlı tatlı değil, çok güzel.
Gençler, okey Cimbom, let's go. Şu an karşımdaki bakışları görseniz var ya böyle. Söğüş sevmeyenleri de ben sevmiyorum arkadaşlar. Çocukluğuma gittim. Ben burada büyüdüm arkadaşlar. Ramazan abi biraz hastalanmış. İyi değilmiş diyorlardı. Gerçekten burada değil. Efsane bir adamdır. Videolarını falan izlemişsinizdir. İki kelimeden biri Cimbom. Onun için gerçekten hoş geldiniz Cimbom, nasılsınız Cimbom? Müthiş bir mekan ya. Galatasaraylıysanız her türlü gelin. Hangi takımı tutuyorsanız gelin. Ve bakın doluluğa bakın. Çok güzel. Şu an neredeyim biliyor musunuz? Necati'li sezon şampiyonluk demişti ki hazırlanın Necati gol kralı olacak demişti Ramazan abi. Yemin ederim size.
Bu nasıl bir doluluk ya bu.
Arkadaşlar çok güzel. Peçeteler bile sarı. Şimdi o meşhur sahneyi tespit reisimize yapıyorum. Al bir yanak.
Ben de neye gittim biliyor musun? Bana sessizliği 2. Beyinli.
<laughs> Ben de daha çok oralardayım.
Beynini alıp kızartıyor.
İyice yabanileşti.
Bak, bir vegan, bir vejetaryen benim üstüme gelebilir.
Kendini kaybetti.
Bunu kabul ediyorum. Ama normal tavuğu yiyen, kıymayı, köfteyi yiyen sakatat yemiyorum diye böyle şey muamelesi yapamaz. Ey, onu mu yiyorsun? Ne farkı var? Buttan ne farkı var arkadaşlar?
Ne yapıyorsun şu anda? Bayağı vahşileşti.
Kemeraltı'na geldiyseniz ne yapacaksınız? Tabii ki de Kızlar Ağası'nda kahvemizi içeceğiz. Aşağıda da içebiliyorsunuz. Yukarıda üst katı var. Manzarası daha iyi. Bence orada için bir ritüel burası biliyorsunuz. Burada mutlaka kahvenizi içmeniz lazım. Şu arada sokaklar var. Kahveciler Sokağı. Oraya girerseniz herkes esas Kızlar Ağası kahvecisi biziz diyerek sizi bir yere yerleştirmeye çalışıyor ve satmaya çalışıyor kahve.
Çekmeyin.
Hepsi güzeldir diye düşünüyorum. Yine bir evet, esas Kızlar Ağası'na geldik.
Biz özel bir yere.
Burada eskiden şeyler çoktu. Kahvenizi içiyordunuz, kapatıyordunuz, fal bakıyorlardı. Sene 2000, 2010. Bak şimdi dinleyin. Falımı kapattım. Geldi. Dedi ki baktı baktı dedi ki sen birine aşıksın dedi. He dedim. Onunla dedi evleneceksin dedi.
Hisarönü tatlısı. Durun. Kaos. Kaos. İçinde kaymak var. Bir Hindistan cevizlisi varmış.
Bir de bakalım şöyle.
Bir de bir şey değil mi? Güzel. Tipik. Ben normalde şerbetli tatlı sevmem ama bunu sevdim. Kaymaklı güzel. İkisi 70. Ucuz.
Onu tutayım istersen rahatça ye onu.
Bir de
Kapatıyorum.
müzik yapmayın burada. Şunun da tadına bakayım.
Yalnız içerideki amca beni vurabilir biraz.
Niye?
<laughs> Yanlışlıkla onu da çektim.
Ben harbiden beğendim.
Ben hiç beklemiyordum senin beğenmeni.
Ben bunu beğeneceğimi beklemiyordum. Şöbiyet bana göre değil ya.
Bu şöbiyet değil.
Ne iyi.
Şambali bir. Söğüşten sonra bunu da bu şekilde yedin ya. Komodo ejderi gibisin ya.
Nom nom.
Siktir ha.
Siktir orospu, affedersin.
Kız öyle denir mi?
Şöbiyet dedim değil mi?
Evet.
Şambali.
Şambali.
Çok güzel yine ha, 70 lira, ikisi 70 lira hadi. Gülü susuz seni aşksız bırakmam. En sevdiğim şarkı.
<laughs> Biz seni şambalisiz bırakmayız bir daha.
Sen al, gülü susuz seni aşksız bırakmam. Doyduk be. Bugün de doyduk. Şiştim. Çok yedik. Ama İngiltere'deki dostlarımıza Turkish Delight'ımızı aldık. Her şeyimizi, alışverişimizi yaptık. Çocukluğumuzdaki gibi Kemeraltı'na gidersen orada her şeyi bulursun abi. Şimdi dönüş yolundayız. Ve kapanış. Gençler, kapanış buradan. Şimdi bu hafta Türkiye için seçim haftası. Lütfen gidip oyunuzu kullanın ve o oya sahip çıkın sandıklarda. Bizim coğrafya için seçim çok önemli. İlk videomuz bile seçim videosuydu. Çünkü Türkiye'de seçimler bizim demokrasi talebini gösterebileceğimiz en önemli mesele. O yüzden lütfen oyunuzu kullanın. Bertolt Brecht Reis'in dediği gibi sen kazanmış olabilirsin ama biz haklıyız.